Evet, bugün konumuz meme coinler. Peki neden? Yani neden yine meme coinlere sardım? Arkadaşlar çünkü Pepe ve farklı birkaç meme coin daha şu anda çok güzel fiyat hareketleri yapıyor. Gerçekten anlam verilemeyen bir şekilde yani Bitcoin'in düşüşüne rağmen düşmeden önceki fiyatlarına yaklaştılar. Hatta bazıları böyle güzel, çok güzel fiyat hareketleri yaptı. O yüzden bugünkü videomuzda da en çok sorulan ve en çok piyasa değeri böyle en yüksek olan meme coinleri grafik üzerinden analiz edeceğim. Hem haftalık, günlük, saatlik olarak hem orta vade hem uzun hem kısa vadeli analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Bazılarını videoda yetiştiremeyeceğim muhtemelen çünkü çok uzatmak istemiyorum. O yüzden yetiştirebildiklerimi videoda inceleyip kalanları da Telegram grubumda paylaşacağım. O yüzden herkesi de Telegram grubuma mutlaka bekliyorum. Dediğim gibi şu anda Pepe çok, yani trend olarak çok iyi bir durumda. Zaten birazdan grafiğini de incelediğimiz zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Onun dışında Bitcoin yani bir yatay trendde, bir akümülasyon sürecinde ve bu süreç beni açıkçası rahatsız etmiyor. Ya bir süre daha böyle devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok sağlam bir yükseliş için halvingin ardından geçmesi gereken bir süre var. Burada yani bir süre daha buralarda seyredip sonrasında tekrardan 56.000 52.000 dolar seviyelerini de görebiliriz. Ancak burada dediğim gibi yatay trendi bozmadan hareket etmesi ve bu yatay trend içerisindeki iniş çıkışlarını yakalayabilmek bize çok güzel paralar kazandıracak. Bakınız mesela işte Dogecoin veya diğer altcoin'ler şu anda Bitcoin çok ciddi bir yükseliş yapmasa da farklı güzel paralar kazandırabiliyor. Bu açıdan ben mümkün mertebe şu an piyasayı yakından takip edip fırsatları değerlendirmeye özen gösteriyorum. Şimdi geçelim teknik olarak hani durumlar ne, meme coin'lerde ne şekilde hareket ediyoruz onları da hızlıca inceleyelim arkadaşlar. İlk olarak Dogecoin, şu an haftalık grafikteyiz. Burası çok karışmasın diye şöyle çizmek istedim. Gördüğünüz üzere 0.15 dolar seviyesi bizim için çok önemli ve şu anda da neredeyse hani tam olarak o seviyeye çok yakınız. O yüzden hemen kısa orta vadeli 4 saatlik grafiğimize geçtik ve gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda buradaki çok uzun süreli bir düşen trendi kırmış durumda arkadaşlar. Burada önümüzde tabii ki dirençler var. Burada yani minör bir direnç olarak 0.155 seviyesi ve daha majör bir direnç olarak da 0.165 dolar seviyesi bizi sağlam bir şekilde direnç olarak karşılayacak. Ancak şu anda bu kırılım açıkçası oldukça önemli. Destek seviyesi olarak da 0.14 dolar seviyesini önemsiyorum açıkçası. Onun dışında farklı seviyelerde de epey önemli bölgeler var ama genel olarak şu anda bu trendi kırabilmesi benim için oldukça pozitif ve Dogecoin için dediğim gibi şu anki hedefimiz 0.165 dolar seviyeleri. Buraya geldiği zaman muhtemelen bir sağlam bir red yiyecektir. Bu yediği redde de sonrasında da Dogecoin'den güzel para kazanacağımıza inanıyorum açıkçası. O yüzden şu anda Dogecoin'i yakından takip ediyorum. İkinci sırada Brett var arkadaşlar. Bu arada hani bu coinleri herhangi bir sırayla falan anlatmıyorum. Direkt yani şu an rastgele bir sıralama yaptım ve hepsini inceliyorum. Farklı bir sıralama yok, onu söylemiş olayım arkadaşlar. Ya açıkçası çok fazla düşmüş bir kripto para. Gördüğünüz üzere zirvesinden Dibine kadar yaklaşık %75 düştü ve bunu sadece bu zirvesini daha 31 Mart'ta yapmış. Yani bunu 1,5 ayda çok sert düştü ve açıkçası ben Brett Base ağındaki bir meme coin ve gerçekten güzel hareketler yapabileceğine inanıyorum ve bu fiyatların gerçekten çok ucuz olduğuna inanıyorum. Yani evet, buradan çok daha sert bir düşüş de yiyebilir. Yani şu an mesela burada buraya kadar örnek veriyorum %16 veya buraya kadar %35'lik bir düşüş de yapabilir. Ama zaten çok büyük paralarla risk almak yerine biraz daha maliyeti düşürerek, giderek düşürmeye çalışarak hareket etmek daha mantıklı olacaktır. Ve Brett için şu anda aynı Dogecoin'de olduğu gibi düşen trendi kırmaya çok müsait duruyor. Ve bu trendi kırabilirse eğer bu şekilde bir hareket görmek beni hiç şaşırtmayacak arkadaşlar. Destek seviyesi olarak 0.033 ve burada 0.031, daha da aşağılarda zaten oralarda artık farklı destek seviyeleri kullanacağız. Dediğim gibi şu anda Brett bildiğim kadarıyla Binance'te yok, Gate.io'da var ve Binance, Gate.io bütün borsalarında kendi kullandığım borsaların komisyon indirimli kayıt linklerini de açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer hesabınız yoksa mutlaka o linklerle açmanızı tavsiye ederim. Onlar benim referans linklerim. Onlarla açmanız durumunda hem siz komisyon indirimi kazanıyorsunuz hem de ben de sizi davet ettiğim için ekstra kazancım oluyor. İşbirliğim olduğu için. Bu yüzden sizlere o linkleri önemli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi WIF var arkadaşlar. WIF de yine bence yani gerçekten Pepe'nin yaptığını önümüzdeki bir yıl içinde yapabilecek bir meme coin. Günlük grafikte baktığımız zaman yükselen trendini çok güzel bir şekilde koruyor. Yani gördüğünüz üzere burada mesela defalarca fitil atmış. Burada çok az altında bir kapanış yapmış ama bu kadar da olur zaten. Onun dışında hiç altında kapanış yapmadan sadece fitil atarak çok tatlı güzel bir şekilde ilerliyor. Ve bu ilerlemenin ardından şu anda direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacak seviyeler 3.22 dolar seviyesi. Bunun da üzerinde 3.47 seviyesi bizim için epey önemli olacaktır arkadaşlar direnç bölgesi olarak. Peki hani hocam nereden alabilirim? Yani meme coin alımı yapmak istiyorum veya özellikle WIF almak istiyorum. Burada hani en yakın güvenilir destek bölgesi olarak açıkçası hani 2.85 2.78 arasındaki bölgelerden böyle mesela burada bu alt fitilden yakalamak epey güzel tatlı olurmuş aslında. Yani burayı takip ederek, bu trendi takip ederek WIF'te alımlar yapılabilir. Çok ciddi FOMO'ya kapılmaya gerek yok. Bitcoin güzel fırsatlar vermeye devam edecektir bence. O yüzden çok gaza gelip de pataküte girmeye hiç gerek yok. Kademe kademe maliyet düşüre düşüre ilerlemekte bence her zaman yarar var arkadaşlar. Bunu hatırlatmış olayım. Arkadaşlar bu arada şey de hatırlatmak istiyorum. Şu anda Instagram hesabı aktif bir şekilde kullanıyorum. Hem hikaye hem Reels tarafında oldukça güzel, faydalı içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Burada hani hem eğlenceli hem de bilgi verdiğim 30 saniyede işte şu nedir bu nedir gibi videolar da paylaştığım Instagram hesabıma herkesi bekliyorum. Henüz takipçi sayım çok düşük ama bunu da zamanla halledeceğiz. YouTube'da da 100.000 aboneyi aştık. Instagram'da da çok güzel bir ilerleme kat edeceğime inanıyorum. Aynı şekilde Twitter'da da hala takip etmiyorsanız anlık paylaşımlar ve duyurular için takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdi geldik Floki'ye arkadaşlar. Floki de yine çok fazla Türkiye'de özellikle çok fazla yatırımcısı olan bir meme coin ve ben de projesi bakımından meme coinlerden ayrıştığı için açıkçası gerçekten beğeniyorum. Günlük grafiğine baktığımız zaman yükselen trendini korumaya devam ederken aynı zamanda çok önemli bir direnç bölgesi olan buradaki kırmızı kutuyu da yukarı yönlü kırmış durumda ve önümüzde arkadaşlar 0.30204 dolar seviyesi bulunuyor. Yani burada yaklaşık şöyle bir bakalım. Yaklaşık %7,5 civarı bir hareketin ardından güzel bir red yiyebilir. Eğer olur da burayı da kırabilirse zaten sırasıyla 0.30222 ve 258 dolar seviyeleri Floki'yi bekleyecektir. Ve buralar açıkçası oldukça güzel alım bölgeleri gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir Fibonacci çizdiğimiz zaman da burası şu an bulunduğu bölge tam olarak 0.382 bölgesi ve 0.5 seviyesi de yine dediğim gibi bu iki bölge arasında. Açıkçası bu bölgeler oldukça önemli. Dediğim seviyeleri not alın veya grafiklerinize ekleyin ve işlemlerinizde bu şekilde kar edebileceğinizi garanti ediyorum demeyeyim ama muhtemelen kazanırsınız, bunu söylemiş olayım. Şimdi sırada Shiba var arkadaşlar. Shiba'da yine düşen trendini henüz kıramadı ama Dogecoin ve Floki gibi Shiba da bu düşen trendi kesinlikle kırabilir. Burada destek bölgesi olarak şunları hemen bir yeşil renk yapalım. Yani ben normalde çok takılmıyorum. Hani hepsini aynı renkte yapıyorum ama videolarda mümkün mertebe özen gösteriyorum. Herkes anlayabilsin diye. Şimdi şöyle bir haftalık grafikte bakalım önce. Arkadaşlar haftalık grafikte Shiba'nın görünümünü ortada. Ya burada önemli bir destek seviyemiz var. Eğer olur da bakın Bitcoin'deki o çöküşte geldiği yere bakın. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Buradaki kutu veya bakın buradaki EMA 21 tesadüf değil. Hadi ben kutuyu sonradan çizdim diyelim ama buradaki EMA kesinlikle tesadüf değil. Tam olarak buraya gelip buradan sekmesi gerçekten ya bazı arkadaşlarımız tekniği falan hiç önemsemiyor. İşte onlar çok gereksiz saçma falan ama arkadaşlar burada hani defalarca işlemiş bir sistem var. O yüzden burada işte laf atmak yerine veya küçümsemek yerine dikkate almak gerekiyor bence. O yüzden Shiba'nın durumu benim için şu anda oldukça hoş ve bu MA21'in çalışmaya devam edeceğini düşünüyorum. Diğer taraftan 4 saatlik grafiğe de geri döndüğümüz zaman şöyle dediğim gibi buradaki yükselen, özür dilerim, düşen trendi kırmaya çok yakın. Bakın görüyorsunuz burada kırmaya çok yakın ve kırdıktan sonra da karşımıza çıkacak olan direnç bölgesi 0.40258 dolar seviyesi. Burada defalarca destek olarak çalışmış. En sonunda sert bir kırılımın ardından yine destek ve direnç olarak defalarca çalıştıktan sonra burada yine direnç olarak güzel bir tepki alabileceğimize inanıyorum. Ardından da 285 seviyesi Shiba'da oldukça önemli olacaktır. Ancak öncesinde buradaki trendi kırmasını beklemekte yarar var arkadaşlar.
Ardından şu şekil bir hareket görebiliriz Shiba'da. Son olarak Pepe'yi inceleyeceğim. Ardından Pitbull ve farklı hani diğer meme coinleri de Telegram grubumda paylaşacağım. Telegram grubum tamamen ücretsiz. Açıklama kısmından gelebilirsiniz. Ekstra olarak VIP grubumda da işlemler, sinyaller, spot alımlar paylaşıyorum. O gruba da gelmek için açıklama kısmında bir form var arkadaşlar. O formu doldurup girmeniz gerekiyor. Yine tamamen ücretsiz. Sadece referans linki zorunluluğumuz var. Onu da kullanarak yine grubumuza gelebilirsiniz. Evet, Pepe'nin de 4 saatlik grafikte gördüğünüz üzere çok tatlı çalışan bir yükselen trendi var ve açıkçası burada yani buradaki direnci de patlatıp üzerine çok sert bir yükseliş yaptı. Yani meme coinler şu anda tam anlamıyla uçuyor arkadaşlar. Yani buraya takıldı şu anda. Onu da hemen çizelim. Buraya takıldı ama kırması zor değil açıkçası. Hani hala buradan bir yaklaşık %10 civarı bir yolu daha olabilir ama dediğim gibi şu anda bu şekilde böyle kontrolsüz yükselen kripto paralarda veya varlıklarda biraz daha kontrollü hareket etmek zorundayız arkadaşlar. Eğer bu parite kontrolsüzse biz kontrollü olmak zorundayız. Pepe'de şu anda bence alım yapmak için bence biraz geç kaldık. Yani benim elimde zaten var, maliyetim epey düşük seviyelerde. Şu anda sıfırdan hani yeni alım yapmak için bence geç kalındı. Hani tekrar alım yapmak istiyorsanız en azından tekrardan bir 0.508 dolar seviyesini beklemek lazım. O da şu anki seviyesinden yaklaşık %16, %17 civarı bir düşüş yapıyor. Ama ben bu düşüşü beklemeden sıfırdan maliyetlenmem. Benim elimde zaten var, ciddi oranda var. Zaten sürekli paylaşıyorum. Hani meme coin alımlarımı yaptım diye meme coin'de otomatik yatırım da yapıyorum. Hani otomatik yatırım nedir? Ben hiç bakmadan borsada, Binance'de olur, Gate.io'da olur, hepsinde otomatik bir şekilde benim cüzdanımdaki dolar bakiyesiyle otomatik alım yaptırıyorum ve bunu hiç ben bakmıyorum bile. Yani sadece diyorum ki işte benim cüzdanımda atıyorum 3000 dolar param var. Bununla günlük işte 5 dolarlık Pepe al, 5 dolarlık floki al gibi bir emir giriyorum ve bunu benim için aylarca yaptı. Şu anda da yapmaya devam ediyor ve bayağı da güzel para kazandırdı. Hani o yüzden şu anda biraz geç kalındı ama eğer şu an daha öncesinde yapılmış bir alımınız varsa kar almak için çok güzel seviyeler. Ekleme yapmak istiyorum derseniz de bence muhakkak buradaki zirvesini 0.401 seviyesini kırmasını, ardından retest yapmasını beklemek lazım. O zaman zaten long short falan kovalarız arkadaşlar. Şu anda durum bu şekilde. Umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz de kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı muhakkak deneyin arkadaşlar. Unutmayın, emin olun size de faydası ciddi oranda olacaktır. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.